BEDELİNİ BEDENİMLE ÖDERDİ KONUŞMALAR. Leş kargalı kargaşayla karı deler kuşlar, temayülsüz bedenimde teessür ve fahşiyat eğilimsiz. Ağır suçlar, olağanüstü ıstıraplar, fiziksel hırslar, yasak meyve tadında gecenin ince siyahı, çırpınıyor delice gün doğumu, batımı müjdeliyor İncil'de İsa'lar. Kızlar sıcaklığı ve kuraklığıyla durduruyor yağmuru, dönüyor çevresinde Tanrı'nın şeytanla saflaşmak için. Beyaz gonca güllerin çiğ düşerken yaprağına, kanar mıydı kızıl gül dalında açıldıkça? Gül yaprakları yağıyor semadan bir ceninle beraber. İner mi göğüse heves kelebekler yanarken? Avuçlarımda bir serçe kuş ölüsüyle yaşıyorum. Görmüyorlar öldürdüğümü onu. Onunla öldüğümü görmüyor kartal kanatlı hırçın kuş. Biraz utanacak mısın karanlık bir gecede gezinirken ellerim? Tomurcuklar içinde kururdu isimlerin kıblesi. Rüzgarın taşınmaz çamuruyla yıkanırdı göğsümde sancı. Harflerin pençesine takılır mıydı bileği insanın? Bileklerinden asılır mıydı aydınlık köpürtüsü çürüyünce gecede? Bir şehrin onarılmaz bataklığında kaybediyorum babamı. Babama benzediği için seviyorum babasızlığını çocukların. Kız çocuklarına babalarını hangi suçtan gömdüğünü soruyor sorgu melekleri. Yakılmış bir köyün adını altından avaze sesiyle öldürdü üç kardeş. Siyah, gri ve simsiyahtı rengi. Hırpalanır gömleği ve onuru çocukların. Düşüncenin soluk ışığı bulandırır mıydı yürekten gelenin doğal rengini?
Üzerini örtüyorum ışığın, uykusu ağır sızının. Yıldızları daha mı büyüktü bazı gecelerin? Sisli bir birikimin birbirliğinde nöbetleşir kitaplar. Ellerimde kururlar. Elimi kurutur kitaplarda kadınlar. Üzerini örtüyorum karanlığın, uykusu ağır sızıların.